Balıkçı barınağında başlayan yangın bütün kasabayı küle çevirdi. Yüzden fazla ev alevlere teslim oldu. Bir o kadarı da tehdit altında. Yangın o kadar hızlı yayıldı ki kasaba sakinleri canlarını mı mallarını mı kaçıracaklarını şaşırdı.
Alevler önce ormana, ardından da yerleşim birimlerine sıçradı. Binlerce kişi hızla gelen alevlerden böyle kaçtı. Burası Şili'nin ünlü kenti Valparaiso. Rengarenk evleriyle turistleri kendine çekiyordu. Şimdi bu hale geldi. Yüzden fazla ev küle döndü. Bir o kadarı da tehlike altında. Binlerce kişi apar topar tahliye edildi. Alevlerden kaçanlar eşyalarını da kurtarmaya çalıştı. Ancak çoğu başaramadı. Yangında şu ana kadar can kaybı yok. on dokuz kişi yoğun duman ve alevler nedeniyle yaralandı. İtfaiye ekipleri dev boyutlara ulaşan alevleri kontrol etmekte zorlanıyor. kırk farklı tepeye kurulu kentte mahallelere ulaşmak için patikalardan geçmek gerekiyor.